Merhaba arkadaşlar. Bugünkü Ceza Hukuku Özel Hükümler dersimizde Türk Ceza Kanunu iki yüz kırk birinci maddesinde düzenlenen tefecilik suçunu inceleyeceğiz. Tefecilik suçu Türk Ceza Kanunu'nun ikinci kitabının üçüncü bölümünde yer alan topluma karşı suçlar içerisinde dokuzuncu bölümündeki ekonomi, sanayi ve ticarete ilişkin suçlar arasında düzenlenmiştir. Dolayısıyla suçla korunan hukuki menfaat, ekonomi, sanayi ve ticarete ilişkin diğer suçlarda olduğu üzere ülkedeki ekonomik hayatın sağlıklı bir şekilde yürütülmesine ilişkin hukuki değerdir. Kısa bir suç tipidir tefecilik suçu, yani tek bir paragraftan oluşur. Suçun nitelikli hallerine yasa koyucu tarafından yer verilmemiştir. Bununla birlikte uygulamada sıklıkla karşılaşılan da bir suç tipidir. Bu nedenle zaten ekonomi ve sanayi, ekonomi, sanayi ve ticarete ilişkin suçlar arasında özellikle tefecilik suçunu incelemeyi uygun buldum. Kazanç elde etmek amacıyla başkasına ödünç para veren kişinin iki yıldan beş yıla kadar hapis ve beş bin yıla kadar adli para cezası ile cezalandırılacağı burada düzenlenmiş. Bir başkasına ödünç para verilmesi dolayısıyla gelir elde etmek amacıyla, kazanç elde etmek amacıyla başkasına ödünç para verilmesi suç tipinin tipik eylemini oluşturmakta. Suçun faili herkes olabilir. Bu bağlamda özgü suç sadece belirli niteliğe sahip olan kişiler tarafından işlenebilen suçlardan değil tefecilik suçu. Kural olarak herkes tarafından işlenebilecek bir suç. Bunun yanında suçun konusunu ödünç verilen para oluşturuyor. Bu bağlamda para dışındaki diğer şeylerin verilmesi kazanç elde etmek amacıyla olsa bile tefe, tefecilik suçunu oluşturmayacaktır. Bazı yazarlar altın vesaire de bunun içerisine girebilir şeklinde görüş e, bildirmişlerdir. Ancak e, para dışındaki diğer şeylerin, altın da olsa bu, hani para altını temsil eder, o nedenle altın da e, para gibi değerlendirilmelidir şeklindeki görüşler e, kanunluk ilkesini ihlal ede, e, etme sonucunda olacaktır. E, suçta ve cezada kanunluk ilkesi gerek anayasanın otuz sekizinci maddesinde e, teminat altına alınmıştır. Gerekse de e, Türk Ceza Kanunu'nun ikinci maddesinde hüküm altına alınmış. Üçüncü fıkrasında bu maddenin de kıyasa yol açabilecek şekilde aşırı geniş yorum yapılması da yasaklanmıştır. Dolayısıyla parayı hani altın da kapsar şekilde yorumlamak e, kanun ilkesini ihlal edecektir bu kapsamda. E, bunun dışında paranın hangi tür, yani suçun konusunu oluşturan paranın hangi tür para olduğunun da önemi bulunmamakta. Yani kazanç elde etmek amacıyla Türk lirası verilebileceği gibi euro, dolar ya da başka bir para birimi de, para birimindeki para miktarı da ödünç olarak verilebilir. Bu durumda da yine tefecilik suçu oluşacaktır. Yeter ki suçun konusunu hangi para birimi olursa olsun para oluştursun.
Bunun yanında suç tipi bakımından e, dikkat çeken e, önemli bir husus suçun özel kastla işlenebileceğidir. Kazanç elde etmek amacıyla, yani belirli bir saik ya da motivasyonla failin hareket etmesini yasa koyucu manevi unsur bakımından aramıştır. Suçun kanun tanımındaki unsurları bilerek ve isteyerek hareket etmekle birlikte belirli bir motivasyonla, motivasyonla yani kazanç elde etme amacıyla fail hareket etmelidir. Bu bağlamda kazanç elde etme amacı olmayan, enflasyon oranında ya da enflasyon oranına yakın miktarda öngörülebilecek faizle ödünç para verilmesi söz konusu suçu oluşturmayacaktır. Dolayısıyla burada failin parasını korumak amacıyla şey yaptı, hareket etti. Bilakis kazanç elde etme amacının bulunmadığı göz önünde bulundurulması gereken hususlardandır. Yargıtay da benzer bir hareket tarzını benimsemiştir yerinde olarak. Dolayısıyla ödünç para verilirken belirlenen faiz miktarının ne olduğuna bakmakta, özellikle enflasyon oranına yakın miktarda ya da devlet tarafından öngörülen faiz oranlarını aşmayacak şekilde ödünç para verilmesini kazanç elde etme amacı yoktur gerekçesiyle e, tefecilik suçu kapsamında değerlendirmemektedir ki bu uygulamasının da yerinde olduğu kanaatindeyiz, kanaatindeyim. E, bunun yanında tefecilik suçuyla ilgili olarak önemli bir husus, hani fail herkes olabilir dedik, mağdurun kim olduğudur. Çünkü mağdurun kim olduğunun belirlenmesi özellikle içtimai ilişkin bir takım sonuçlara ulaşılabilmesi bakımından önem arz etmekte. Aynı zamanda kamu davasına katılan kapsamına kimler gireceğini, çünkü e, Ceza Muhakemesi Kanunu iki yüz otuz yedinci maddesine göre iddia makamını Cumhuriyet Savcısı ile birlikte işgal etmek üzere e, kamu davasına katılmaya hak sahibi olan kişiler mağdur, suçtan doğrudan doğruya zarar görenler ve malen sorumlu olanlardır. Dolayısıyla burada mağdurun kim olduğunun tespit edilmesi muhakeme hukuku bakımından da önemli sonuçlar doğurmaktadır. Bir görüşe göre tefecilik suçunun mağduru ödünç para alan kişidir. Ee, ama diğer bir görüş ki katıldığım e, görüş de bu ikinci görüştür. E, bu suç çok failli bir suçtur. Karşılaşma şeklindeki çok failli suçlardandır. E, bir ödünç para veren vardır fail olarak, bir de ödünç parayı alan vardır. E, ancak suç politikası gereği ödünç para alan kişinin cezalandırılmasını yasa koyucu uygun görmemiş. Tipik düzenlemede ödünç para verilmesini sadece ceza yaptırıma tabi tutmuştur. Biliyorsunuz çok failli suçlar zorunlu iştirak de denilen e, iştirak Tek bir kişi tarafından işle, işlenemeyen, zorunlu olarak birden fazla kişinin bir araya gelmesiyle işlenebilen suç tipleridir. Yakınsama şeklinde ve karşılaşma şeklindeki çok failli suçlar olarak ikiye ayrılırlar. Yakınsama şeklindeki çok failli suçlarda suça katılan kişilerin hareketleri birbirleriyle paralellik arz eder. Aynı yönde e, hareketler gerçekleştirilir. Örneğin suç işlemek amacıyla örgüt kurma suçunda örgüt kuracak olan kişiler örgütü kurma amacına yönelik olarak birbirine paralel eylemler gerçekleştirirler. E, buna karşın karşılaşma şeklindeki çok failli suçlarda da suçlarda ise rüşvet suçunda olduğu gibi bir e, rüşvet veren bir de rüşvet alan vardır. Yani birinin hareketi diğerinin hareketini karşılar faillerden. Birisi veriyor, diğeri bunun hareketini alma şeklinde karşılıyordur. Ee, rüşvet suçu üzerinden konuyu açıklarsak e, alma ve verme şeklinde e, karşı, birbirini karşılayan e, hareketler söz konusudur. İşte şeyde tefecilik suçu da ödünç para veren ve alan olmak üzere iki taraflı işlenen çok failli bir suçtur ama suç politikası gereği yasa koyucu sadece vereni cezalandırmıştır. Alan kişiyi cezalandırmamayı daha uygun görmüştür. Ama bu eylemin çok failli bir suç olduğunu değiştirmemektedir. Bu bağlamda ödünç para alan kişi suçun mağduru değildir. Bilakis aslında faillidir ama cezalandırılmayan, cezalandırılması uygun görülmeyen failidir. Mağdur kapsamında değerlendirilemez. Bu nedenle de Ceza Muhakemesi Kanunu iki yüz otuz yedi ve devam maddelerine göre kamu davasına katılma hakkı da bulunmaz. Bu noktada zincirleme suça ilişkin hükümleri uygulamak bakımından önemli bir husus ortaya çıkmakta. Çünkü Türk Ceza Kanunu kırk üçüncü maddesinde hatırlarsanız tek suç işleme kararının icrası kapsamında aynı kişiye karşı kanunun aynı hükmünün farklı zamanlarda e, ihlal edilmesi, yani e, aynı suçun farklı zamanlarda aynı kişiye karşı tek suç işleme kararı kapsamında işlenmesi durumunda faile tek bir suçtan ceza veriliyor. Ceza bir bölü dörtten üç bölü dört oranına kadar arttırılıyordu. Şimdi tefecilik suçuyla ilgili olarak örneğin tefecilik yapan birisi kazanç elde etmek amacıyla elli farklı kişiye ödünç para vermiş. elli tane suçun cezası da iki yıldan beş yıla kadar, hani alt sınırdan verseniz elli iki farklı kişiye karşı iki yıldan toplamda yüz yıl hapis cezasına mahkum olması söz konusu olacaktır. Zincirleme suç hükümleri, zincirleme suça ilişkin hükümleri uygulamak demin anlattığımız kapsamda e, yani aynı kişiye karşı işlenmediğinden dolayı eylem e, uygulanmayacakmış gibi görünmekte. Demin anlattığımız kısımlar itibariyle. Ancak şöyle bir durum var. kırk üçüncü maddenin son fıkrasında hemen bakalım. kırk üçte bu arada e, bir hatırlamakta fayda var. Önemli bir düzenleme zincirleme suça ilişkin suçların içtima bağlamında.
Diyor ki yasa koyucu, bir suç işleme kararının icrası kapsamında değişik zamanlarda bir kişiye karşı aynı suçun birden fazla işlenmesi durumunda bir cezaya hükmedilir. Ancak bu ceza dörtte birinden dörtte üçüne kadar artırılır. Bir suçun temel şekliyle daha ağır veya daha az ceza gerektiren nitelikli şekilleri aynı suç sayılır. Buraya kadar yani aynı kişiye karşı işlenmesini aradığından dolayı hani elli farklı kişiye ödünç para veren kişiyle ilgili zincirleme suç hükümlerini uygulamak bu kapsamda mümkün değil. Ama sonraki düzenleme mağduru belli bir kişi olmayan suçlarda da bu fıkra hükmü uygulanır demiş yasa koyucu. İşte bu kapsamda söz konusu suçun mağduru belirli bir kişi değildir. Ödünç para alan kimse suçun mağduru değil, failidir. Toplumdaki her birey geniş anlamda suçun mağduru kapsamında değerlendirilir. Çünkü tefecilikle birlikte e, kamunun tamamına ait olan ekonomik düzenin sağlıklı bir şekilde devamlılığın sağlanmasına ilişkin hukuki değer tehlikeye düşürülmektedir tefecilik suçuyla. E, işte, bu bağlamda toplumdaki her birey bakımından bir zarar ortaya çıkmaktadır. Aynı zamanda bu kişiler e, ödünç para verme işleri, işlerini hukuka uygun şekilde gerçekleştirmeyip e, vergi de ödememektedir. Devletin de bu bağlamda bir vergi kaybı olmaktadır. Ödünç para alan kişi normal işte bankadan alamadığı için ya da e, tefeciden almak daha cazip geldiği için bazı durumlarda e, tefeciden para almayı tercih etmiştir ve böylelikle ekonomik düzenin zarara uğra, e, tehlikeye düşürülmesinde, e, devletin vergi kaybına uğramasında e, bir katkıda bulunmuştur. Dolayısıyla demin belirttiğimiz üzere suçun faili kapsamında değerlendirilmelidir. E, toplu, ortaya çıkan e, tehlike ve zarar ise e, toplumdaki geniş anlamda her bireye aittir ve her birey bu bağlamda toplumdaki geniş anlamda mağdur kapsamı içerisinde değerlendirilir. Dolayısıyla suçun mağduru belirli bir kişi değildir. Suçun mağduru belirli bir kişi olmadığından dolayı da bu suça ilişkin elli farklı kişiye de ödünç para verilse zincirleme suç hükümlerini uygulamak kırk üçüncü maddenin birinci fıkrasının son cümlesi gereğince, yani mağduru belli bir kişi olmayan suçlarda da bu fıkra hükmü uygulanır cümlesi gereğince mümkün olmaktadır. elli farklı kişiye işte ödünç para veren kişi bakımından da eğer bunu tek suç işleme kararının icrası kapsamında gerçekleştirmişse bir tefecilikten ceza verilecek. Bu ceza bir bölü dörtten üç bölü dört oranına kadar da artırılacaktır. Bunun yanında söz konusu suç bakımından teşebbüs hükümlerinin uygulanması söz konusu olabilir. Ödünç para verirken tam kişi yakalanırsa bu durumda icra hareketlerine başlandıktan sonra tamamlanmadan icra hareketleri kişi yakalandığı durumlarda teşebbüs aşamasında kalmış olacak ve T C K otuz beş hükümlerine göre cezai sorumluluğu tespit edilecektir. Suçun tamamlanma anı ödünç paranın verildiği andır. Dolayısıyla bir fail Bir başka kişiye ödünç para verdiğinde, örneğin beş bin lira verdi, bana bunu işte bir yıl sonra on bin lira olarak ödeyeceksin dedi. Ee, Bir yıl sonra o on bin liralık paranın ödenip ödenmemesi suçun tamamlanmasına etkisi yok. beş bin lirayı verdiği anda ödünç olarak suç tamamlanıyor. Sonrasında o parayı alır almaz. Suçun tamamlanması bakımından bu bağlamda o ödünç verilen paranın geri gelmesi, kazancın elde edilmesi bununla birlikte aranmıyor. Sadece ödünç paranın verilmesi yeterli olacaktır. Suçun iştirak halinde işlenmesi de mümkün. Hani birden fazla kişi bir araya gelerek, birlikte hareket ederek bir kişiye ya da birden fazla kişilere karşı kazanç elde etmek amacıyla ödünç para verebilirler. İştirak halinde işlenmesi de bu bağlamda mümkündür. Bir özellik arz etmez. Herkes tarafından işlenebilen bir suç olduğundan dolayı özgü suça ilişkin kuralları, kurallar uygulama alanı bulmayacaktır tefecilik suçu bakımından. Şimdi önemli olan hususlardan bir tanesi zincirleme suç hükümlerinin bu suçta uygulanabileceği, çünkü mağdurun belirli bir kişi olmadığına ilişkindi. Bunun dışında diğer önemli bir husus tefecilik yedi yüz altmış beş sayılı kanun döneminde yürürlükte bulunan ödünç para verme işleri hakkındaki kanun hükmünde kararname vardı. O kanun hükümlerine göre cezalandırılıyordu ve süreklilik arz etmesi aranıyordu. E, suçun oluşması bakımından ödünç para verme eyleminin süreklilik arz etmesi. Yani bir kere ödünç para verirseniz kazancı elde etmek amacıyla e, kişiye, bu durumda tefecilik suçu e, oluşmuyordu. Bunun süreklilik arz etmesi, birden fazla kişilere karşı e, bu ödünç para verme işlerinin yapılmasını e, arıyordu e, kanun hükmündeki kararnamedeki düzenleme. Ancak bir Haziran iki bin beş tarihinde beş bin iki yüz otuz yedi sayılı T C K yürürlüğe girince iki yüz kırk birinci maddeyi demin de okudum. Madde kapsamında bunun süreklilik arz etmesi, arz etmesi ya da meslek haline getirilmesi gibi cezai sorumluluğun doğması bakımından bir koşul aranmıyor. Dolayısıyla bir kere de yapılsa ödünç kazanç elde etmek amacıyla ödünç para verme eylemi bir kere de gerçekleştirilmiş olsa fail bakımından cezai sorumluluk doğacaktır. Yargıtay iki bin on üç yılına kadar e, önceki kararlarını vermeye devam etti. Kanaatimce yerinde olmayarak. Yani süreklilik arz edip arz etmediğine baktı. Yani bir kere ödünç para verilmişse tefecilik suçunun oluşmayacağı yönünde içtihatlarda bulundu. Ancak iki bin on üç yılı içerisinde içtihat değişikliğine gitti ve günümüze kadar gelen süreçte bir kere de olsa kazanç elde etmek amacıyla ödünç para verilmesi bunun tefecilik suçunu oluşturacağı yönünde e, uygulamaya başladı. Bu yönde içtihat geliştirdi.
Ee, ama dediğimiz üzere hani tek suç işleme kararının icrası kapsamında farklı kişilere karşı da olsa yine zincirleme suç hükümleri uygulanıyor. kırk üçüncü maddenin birinci fıkrasının son cümlesi gereği. Ama bir kere de kazanç elde etmek amacıyla suçun işlenmesi, eylemin gerçekleştirilmesi, ödünç para verilmesi tefecilik suçunu oluşturmaktadır. Bununla birlikte tefecilik suçu bakımından üzerinde durulması gereken husus ödünç para verilmesi noktasında. Ödünç para verirken fail kazanç elde etme amacıyla hareket etmesi gerekiyor. Eğer böyle bir kazanç elde etme amacı yoksa, örneğin sırf arkadaşımın işi görülsün diye ona ödünç para veriyorsa, hatta e, parasının değer kaybını önlemek amacıyla bunu enflasyon oranına yakın bir faiz oranıyla veriyorsa tefecilik suçu oluşmayacaktır. Demin de bahsettik. Yargıtay zaten e, enflasyon oranına yakın miktarlardaki faiz oranlarını para, kazanç elde etme amacı değil, paranın korunmasına yönelik e, bir hareket olarak e, değerlendirmekte ve tefecilik suçunun oluşmayacağına e, kanaat getirmekte. Dolayısıyla bu miktardaki faizle ya da hiç faizsiz olarak bir arkadaşı şeyden, kişiden ödünç para istedi. Borcum var elli bin lira, sana daha sonra öderim dedi. O da verdi elli bin lirayı. Ödünç verilmesi yeterli değil. Bu ödünç verme işinin tefecilik suçunun oluşması bakımından kazanç elde etmek amacıyla yapılması gerekiyor. Tefecilik suçunun işlenme şekillerinden iki tanesi oldukça yaygın. Son zamanlarda özellikle ikincisi bayağı bir e, <laughs> ön plana çıktı ve yaygınlaştı. Onun üzerinde de e, duracağız ama öncelikle ilkini senet kırdırma şeklinde işlenen tefecilik suçunu inceleyelim, ele alalım. E, senet kırdırma şeklinde de tefecilik suçu işlenebiliyor. Senet kırdırmak nasıl oluyor? Örneğin e, ayın ileri tarihli bir senediniz var. E, beş bin lira e, alacaksınız birisinden. Karşılığında da bono almışsınız. Ama size şu an para lazım ve o tarihe kadar bekleyemeyeceksiniz. Bunu götürüp birisine verdiğiniz zaman, yani ileri tarihli senedinizi, ileriki tarihte ödenecek senedinizi bir başkasına verip senedin üzerinde yazan miktardan daha az bir para miktarı alındığında o senedi alan kişi Tefecilik suçunu işlemiş oluyor. iki yüz kırk birin kanun gerekçesinde de, iki yüz kırk birinci maddenin gerekçesinde de bu husus açıkça örnek olarak verilmiş. Senet kırdırma şeklinde de tefecilik suçunun işlenebileceği belirtilmiş. Hani gerekçe şey değildir, bağlayıcı değildir ama yol göstermek bakımından önemli açıklamalar içerir. Bu bağlamda kişi diyelim beş bin lirası ya da elli bin liralık alacağı var bir başkasından. Haziran'ın yirmisinde o parayı alacak ama şu an acil paraya ihtiyacı var. İşte götürüp birisine diyor ki adam güvenilir adam, elli bin lirasını öder, öder. Al sana senet altı imzalı, elli bin lirada miktar var üzerinde. Ee, sen bana e, kırk bin lira parayı ver, Haziran'da elli bin lirayı ondan alırsın. Adam da güvenilir adam kırk bin lirayı veriyor. O kırk bin lirayı ödünç vermiş, vermiş gibi oluyor. elli bin lirayı da Haziran'da o kişinin alacağı olan elli bin lirayı da o zaman Haziran'da o senedi yazan kişiden tahsil edecek. Dolayısıyla bu şekilde de tefecilik suçu işlenebiliyor senet kırdırmak suretiyle. İkincisi son zamanlarda daha yaygın işlenme şekli post tefecilikte denilen kredi kartının kullanılması suretiyle tefecilik. Ee, önceden bu tefecilik işlerinin daha çok çek senet mafyası da denilen mafyatik e, oluşumlar e, işlerdi. Çünkü şeye parayı verdiniz, e, ödünç para isteyen kişiye yüksek faizle parayı verdiniz. Adam sonradan ödemeyebilir. Zaten tefeciye kadar düşmüşse işleri de çok yolunda değil demektir. E, karşılığında çek senet imzalattırılır. E, eğer kişi parayı ödemezse işte hem o çek senetler e, tahsile konulur hem de aynı zamanda kişi tehdit edilir, zorlanır. İşte iş yerini yakarım, seni öldürürüm, çocuğunu kaçırırım gibi e, tehdit ve cebir içeren eylemlerle kişi parayı ödemeye zorlanır da e, bunu da kim yapacak da biraz mafyatik bir örgütlenme olması gerekiyor. Böyle bir gücü olmayan kişi para dönmediğinde başvurabileceği bir yol olmasa çok tefecilik işlerine bulaşmazdı. Ancak post tefecilik çıktıktan sonra artık herkes, hemen hemen herkes tefecilik yapabilir duruma geldi. Risk ortadan kalktı. Parayı, paranın geri dönmemesi riski çünkü oldukça ortadan kalktı. Ee, küçük bir büfe sahibi, hani iki metre iki metre büfe olan adam bile mal satmış gibi gösterip kredi kartı vasıtasıyla tefecilik yapabiliyor. Post tefecilik denilen tefecilik türü kredi kartlarının kullanılması suretiyle yapılan tefecilik. Bazen cep telefonlarına bile mesaj geliyor. Yani nereden buluyorlar? Hani bir benimkine mi geliyor diye bir ara şüphelendim yani. Potansiyel müşteri olarak mı görünüyorum? Yok. Başka arkadaşlara da ara ara geliyormuş cep telefonlarına mesajlar. İşte adam Düşük komisyonla yazıyor. Hani şey de demiyor, faiz falan da demiyor. Düş, düşük komisyonla ödünç para verilir. <laughs> Hatta bazen oranları falan da yazıyor işte yüzde on sekizde vesaire falan gibi. E, cep telefonunda işte arayın şey yapalım falan diye. Bu kadar da çok hani e, cesaretli şekilde kişilere mesaj gönderip ödünç para vermeye e, çalışıyorlar. Tefecilik yapmaya çalışıyorlar e, bazı kimseler. Şimdi bunda e, bu suçun işlenme şekli, e, yani tefecilik suçunun kredi kartı kullanılması suretiyle işlenmesi, post tefecilik nasıl gerçekleştiriliyor? Ona ilişkin bir iki örnek verelim. Örneğin kişinin kredi kartı borcu var. Hani aşağı ödeme limitini de ödeyemiyor. E, çünkü ve bunu ödeyemediği zaman bankalar o en alt ödeme limiti, limitini de ödeyemediğinizde e, kredi kartı faizlerini bayağı bir arttırıyor. Bir süre sonra kredi kartı da kapanıyor zaten. Yani o miktarı ödeyemediğinizde kredi kartınız da kapanıyor. Kişi o duruma gelince mesela on bin lira borcu var. Kredi kartı borcunu ödeyemiyor. Tefeci bankalardan daha az kredi şey yapıyor. Daha az faiz istiyor. Özellikle aşağı ödeme limitlerini ödeyemediğinizde bankaların yürüttüğü faizden bazı tefeciler daha az miktarda faiz şey yapabiliyorlar. E, Faizle para ver, e, verme eğiliminde olabiliyorlar. E, kişiler de bu durumda tefeciye gidip işte on bin lira borcu var. E, tefeci şeyin alıyor, kredi kartını alıyor, şifresini öğreniyor. Sonra yanına adamını veriyor. E, o kişiyle birlikte bankaya gidiyor. Kişinin kredi kartı borcunu kapatıyor. Ondan sonra geliyorlar. İşte kaçtı? on bin liraydı. on beş bin lira para çekiyor. Ona e, aya bölüyor. Her ay bir buçuk bir buçuk tefeciye şey e, taksitlendiriyor. Mal satmış gibi gösterip e, kişi on bin lira borcunu ödeyip on beş bin lirasını da kredi kartından çekiyor. Böylelikle kişinin kredi kartı borcu birikmiş borcu ödenmiş oluyor ve taksitle tefeciye verdiği parayı da bankaya e, aylık bin beş yüz lira üzerinden ödemeye başlıyor. Bazen dediğim gibi tefecilerin faizi düşük olduğu için, bazen bankalardan para alamadığı için e, mecbur tefeciye gidip e, kişiler bu tür yollara girebiliyorlar. E, ve son zamanlarda para ihtiyacının artmasına bağlı olarak tefecilerin böyle ödünç para verme işlerinin bayağı yoğunlaştığı, hatta tefeciliğin çoğu kez böyle post tefecilik şeklinde kredi kartı kullanılması suretiyle yapıldığı görülmekte. Mafya tipi örgütlenmelerden çok normal kişilerin de bunu yapabilir hale gelmesi riskin ortadan kalkmasından kaynaklı olarak, yani o paranın geri dönmeme riskinin ortadan kalkmasından kaynaklı olarak ortaya çıkan bir durum. Tefeci kredi kartından parayı çektiği an hani on beş on bin lira verip on beş bin lirayı kredi kartından çekmişti. on beş bin lirayı on takside böldü, mal satmış gibi gösterip şey Sonra o ödünç para alan kişi o on beş bin lirayı bir buçuk bir buçuk taksitlerle bankaya ödemese de tefeci kartı çektiği an alacağını alıyor zaten. Yani o on bin liralık paranın geri dönmemesi ya da işte alacağı artı beş bin liranın geri dönmemesi gibi bir durum söz konusu değil. Adamı tehdit etmesine gerek vesaire de gerek yok o parayı almak için. Çünkü kredi kartını çektiği an artık parasını almış oluyor. Sonra bankayla ödünç para alan adamı baş başa bırakıyor. O bankaya öder ya da ödemez. Tefeciye hiçbir zararı ödenmemesinin bu bağlamda dokunmuyor. O nedenle de post tefecilik şeklinde tefecilik suçunun işlenmesi son zamanlarda oldukça yaygın olan bir durum. Tefecilik suçunda içtima bakımından şeyi de söylemek lazım. Demin e, içtima ilişkin zincirleme suçtan bahsettik ama e, özel e, tefecilik suçunu oluşturan eylemlerin bazen başka suçlarla birlikte söz konusu olması da mümkün olabilir. E, hani karıştırılabilir eylemlerin tefecilik mi yoksa başkaca suçları mı oluşturacak. E, en akla gelen e, Bankacılık Kanunu yüz elli birde düzenlenen iki izinsiz bankacılık faaliyetinde bulunma suçu. Eğer e, kişinin yürütmüş olduğu faaliyetler, işte mevduat toplayıp ödünç para verme böyle banka boyutlarına ulaşmışsa bu durumda Bankacılık Kanunu'ndaki izinsiz bankacılık faaliyetinde bulunma suçundan cezai sorumluluk doğar, tefecilikten doğmaz. Ama kişi bir banka boyutunda olmaksızın e, ödünç para verme işleriyle sadece uğraşıyorsa, yani yaptığı bank, bankacılık işlemleri sadece ödünç para vermeye münhasırsa ve belirli bir e, sınır dahilinde sayısal olarak yapılıyorsa o zaman tefecilik suçunun oluştuğunu kabul etmek gerekecektir. Ama işin boyutu bankacılık boyutuna ulaşmışsa o zaman izinsiz bankacılık faaliyetinde bulunma suçu söz konusu olacaktır. Bunun yanında e, tefecilik suçuyla ilgili olarak e, hem e, hapis cezası hem de adli para cezası öngörülmüş. beş bin güne kadar adli para cezası var. Türk Ceza Kanunu elli ikinci maddesi de adli para cezasının miktarı belirlenirken e, beş bin güne kadar olan miktar e, tespit edildikten sonra e, işte somut olarak kişinin ödeyeceği para belirlenirken her bir gün başına yirmi liradan yüz liraya kadar kişinin ekonomik durumu göz önünde bulundurarak şey, mahkeme bir günlük para miktarı belirleyecek. Daha sonra vermiş olduğu gün para cezasıyla bu günlük miktarı çarpılarak kişinin somut ödeyeceği parayı T C K elli kapsamında, elli iki kapsamında belirleyecektir. Ee, genel olarak tefecilik suçuna ilişkin söyleyeceklerimiz, özellik arz eden hususlar bunlar. Ee, bir sonraki dersimizde Kamu idaresinin güvenilirliğine ve işleyişine karşı suçlara başlayacağız ve ilk inceleyeceğimiz suç tipi zimmet suçu olacak. Tabi genelde kamu idaresinin güvenilirliğine ve işleyişine karşı suçlar kamu görevlileri tarafından işlenen suçlar olması dolayısıyla zimmet suçuna geçmeden önce de kamu görevlisine ilişkin açıklamalarda bulunacağız. Bir sonraki dersimizde, zimmete ilişkin dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.